14 Kasım 1914 yılında Fuat Uzkınay'ın kayda aldığı düşünülen Ayastefanos'taki Rus abidesinin yıkılışı Türk sinemasının doğum günü sayılır. 1914-16 yılları arasında kurulduğu tahmin edilen Merkez Ordu Sinema Dairesi ile Türk sineması kurumsallaşmış ve ilk belge film örneklerini vermiştir. Dairenin başında bulunan ve aynı zamanda Osmanlı'da ilk yerleşik sinemayı kuran Zygmunt Weinberg yaklaşık 1916 yılında ilk kurmaca film denemesine başladı. Fakat Leblebici Horhor Ağa'nın çekimleri önemli oyunculardan birinin ani ölümü yüzünden yarıda kaldı. Durumdan yılmayan Weinberg bu sefer Himmet Ağa'nın izdivacını çekmeye başladı. Ancak bu sefer de oyuncuların bir kısmı savaş dolayısıyla silah altına alındı. Yaklaşık bu dönemlerde Weinberg de Polonya'nın tarafsızlığını bozması nedeniyle dairenin başından alınmış ve yerine Uzkınay getirilmişti. Himmet Ağa'nın İzdivacı filmi ise daha sonra 1918 yılında Uzkınay tarafından tamamlanmıştır. Savaş süresince resmi bir kuruluş olan Merkez Ordu Sinema Dairesi belge filmleri çekmeye devam etti. Yarı resmi Müdafaa-i Milliye Cemiyeti ise ilk kurmaca filmlerin yapımcılığını üstlendi. Bu sayede Sedat Simavi'nin yönetmenliğini yaptığı Casus filmi ve Şadi Fikret Karagözoğlu'nun yönetmenliğini yaptığı ilk güldürü filmi olan Bican Efendi çekildi. Türk sinemasının seyirci önüne çıkmış ilk kurmaca filmleri 1917 yılında Beyoğlu'nda Royal Sineması'nda gösterime giren Casus ve Bican Efendi Belediye Müfettişi oldu. 1918 yılında 1. Dünya Savaşı'nın ardından Mondros Mütarekesi gereği işgal kuvvetleri tüm ulaşım ve iletişim araçlarına el koymaya başlamıştı. Bunun üzerine sinema araç ve gereçleri tehlikeye giren Merkez Ordu Sinema Dairesi ve Müdafaa-i Milliye Cemiyeti eşyalarını bağımsız bir kuruluş olan Malul Gaziler Cemiyeti'ne aktarmışlardır. Böylelikle cemiyet ister istemez sinema alanına girmek zorunda kalmıştı. Malul Gaziler Cemiyeti malzemelerini Türkiye Büyük Millet Meclisi orduları bünyesinde kurulan Ordu Film Alma Dairesi kurulana kadar birkaç filme imza attı. İmza attığı filmler 1919 yılında Binnaz ve Mürebbiye, 1921 yılında Bican Efendi Vekil Harç ve Bican Efendi'nin Rüyası ve 1922 yılında çekilen İstanbul Perisi filmleridir. Bu filmler arasında Mürebbiye ve Bican Efendi'nin yeri sinema tarihimiz açısından ayrıdır. Bican Efendi, Türk sinemasında Şarlo etkisinin ilk örneğidir. Türk sinemasının ilk yıllarında ortaya çıkan Chaplin'e dönük ilgi ilerleyen dönemlerde de devam etmektedir. Öyle ki bazı filmler doğrudan Chaplin filmlerinden uyarlamadır. Örneğin 1986 yapımı Garip filmi The Kid filminin, 1983 yapımı En Büyük Şaban filmi ise City Lights filminden uyarlamadır.
Mürebbiye filminin sinemamız açısından önemi ise Türk sinemasında ilk sansüre uğrayan film olmasıdır. Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Mürebbiye isimli romanından uyarlanan film, İşgal Kuvvetleri Komutanı Fransız General Franchet d'Esperey tarafından bir Fransız kızının bu şekilde ahlaksızca gösterilemeyeceği, Angel'in şahsında Fransızların küçük düşürüldüğü gerekçesiyle yasaklanır. Mondros Mütarekesi'nin ardından ordudan ayrılan Fuat Uzkınay sinema çalışmalarına Malul Gaziler Cemiyeti'nde devam etti. Ve bu çatı altında işgale karşı ilk direnişleri, başkaldırıları yine Merkez Ordu Sinema Dairesi'nden buraya geçen arkadaşlarıyla çekmeye başlamıştı. Bu çekimler arasında Yunanlıların İzmir işgalini protesto mitingi, Atatürk'ün Samsun'a ayak bastığı gün yapılan Samsun mitingi ve çekimini Cemil Filmer'in yaptığı Sultanahmet mitingi vardır.
Kundaktaki yavrularımız düşmanların süngüsünden geçti. Hanımlar, gözlerimizin önünde evlatlarımızın kanlarıyla sulanan yurdumuzun işgaline susacak mıyız? Hayır!
Kurtuluş Savaşı'nın sonlarına doğru Türkiye Büyük Millet Meclisi ordularında bir film dairesi kurulması gündeme gelmiş ve bunun üzerine Malul Gaziler Cemiyeti elindeki araç ve gereçleri ordu bünyesinde oluşturulan Ordu Film Alma Dairesi'ne teslim etmiştir. Bu daire, kaçan düşman kuvvetlerinin kaçarken köy ve kasabalara verdikleri zararı görüntülemiş ve bu görüntülerden İzmir Zaferi isimli belgesel ortaya çıkmıştır.